Peynirler eriyor.
Mısır da varmış Denizciğim. Bakayım tadına.
Oo, sen de. <laughs> Bu böyle kalıp halinde bir peynir sanırım ha?
Evet, evet canım. Evet. Sarya bir level daha atlattı. Fondüye, fondü fromaja. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisiniz ve her şey gönlünüze göredir. Bugün İsviçre'deyim. Evet, İstanbul'dan döndüm artık. Ev halkı ve kız kardeşim Deniz'le birlikte düşündük ki bugün bir İsviçre yemeği yapalım. Fondue fromage buranın geleneksel yemeği. Eritilmiş peynir, yanında turşusu oluyor. Efendim çeşitli ne olabilir Deniz'cim?
Garnitürler.
Deniz ekledi. Garnitürler var. Bence çok anlatmayayım. Zaten yaparken ve sofrada sunarken sizlere de göstermiş olacağım. O zaman hadi biz hemen hazırlıklara başlayalım. Bu ekmekleri birazdan göreceksiniz. Çatallar var. Çatalların ucuna geçirip kaynayan peynirin içine koyacağım arkadaşlar. Bu bir İsviçre köylü yemeği değil mi Deniz? Sen de anlatırsan eğer.
Arkadaşlar, İsviçre'nin yerli halkı yokluk zamanlarında, ben öyle duydum çünkü.
Evet. Bol süt varmış ama değil mi? Peynir varmış o dönem.
Tabii peynir varsa tabii evdeki bayat ekmeklerini ve peynirlerini özel bir kap içerisinde eritiyorlarmış ve bu kabın içindeki peyniri biraz farklı bir yöntemle çatallayarak yiyorlarmış.
Yokluk dediğimiz hani çok da hiçbir şey yok değil. Evet. Uzaktan çek, elini çok O çatallar da özel çatallar. Birazdan onları da size göstereceğiz. Birini masanın bir ucuna, birini de bu ucuna bırakacağım. Ki bir ekmek krizi yaşanmasın diye ama patatesimiz de var arkadaşlar. Şimdi patateslerimiz de haşlanıyor. Onları da yine bu peynirin içine çatalların ucuna takarak peyniri bu şekilde yiyeceğiz. Patates, ekmek ve diğer garnitürlerle. Şimdi arkadaşlar bakın zaten üzerinde de nasıl yapacağımızı, ne yapacağımızı gösteren görseli var. Patates, peynir. Bu küçük tabakların içine koyacağız. Hemen şuradan keseyim ben. Evet. Hadi bakalım.
Çok ince mi olacak? Bu kalınlık nasıl, iyi herhalde ha?
İyi mi? Biraz daha mı ince? Peki.
Ha, biraz daha ince yapacağım.
<laughs> Biraz daha ince olacakmış arkadaşlar. Peki.
Evet, yanına dedik limonlu güzel bir salata da yapalım. Zaten
Aman parmaklara dikkat.
çok doğrama taraftarı değilim Denizciğim. Biliyorsun her kestikçe o vitaminini kaybediyor. Biraz büyük olmasında fayda var. Dediğim gibi parmaklara da dikkat ederek. Şimdi bunu limonlayacağım ben. Güzelce. Allah, değil mi? Bolca şöyle
C vitamini.
peynirin yanına çayımızı da demlemiştik.
Hı hı.
Hemen göstereyim. Şöyle demlemiş.
Hmm. <laughs> Zeytinyağını getir bakalım. Evet.
Haydi bakalım. Salatamız da hazır. Nereye bırakayım?
Sen nasıl uygun bulursan.
Şimdilik şuraya bırakayım Denizciğim.
Tamam.
Hemen diğer garnitürleri getirelim.
Tamam.
Bas.
Şurada bir bakayım mı?
Şimdi Denizciğim bu küçük soğanlarımızdan koyacağım içine. Şöyle bak. Minik soğanlar. Bu da garnitür olacak.
Tamam.
Şöyle bırakacağım içine. Hadi bakalım. Evet. Kornişon değil mi?
Onları hiç bölmüyoruz değil mi?
Yok. İsteyen tabağında bence bölebilir.
Keyfine bölerse bölsün.
Bir tane tadına bakayım mı?
Hadi bakalım. Nasıl? Çıtır çıtır değil mi? Kütür kütür. <laughs> Afiyet olsun Seher Hanım.
Mısır da varmış Denizciğim. Bakayım tadına.
Oo sen de. <laughs>
Nasıl güzel tadı.
Güzel mi?
Vallahi süper.
Hmm. Hadi koyalım.
Çok güzel geçecek bu peynirin yanında.
Değil mi?
Kesinlikle. Vereyim mi bir tane?
Yok canım, ben şimdi almayayım.
Hemen patatesleri çıkarıyorum. Tabii bunlar böyle büyük büyük kalmayacak. Bunları ikiye bölüp
2'ye, hatta bazıları 3'e bile bölünebilir yani.
3'e 4'e böleceğiz tabii ki.
Oldukça büyükler.
Yani bu peyniri sadece ekmekle değil patatesle de. Tabii bu patates arkadaşlar çok büyük. Normalde orijinalinde küçük patates kullanılıyor. Bugün benim evde küçük patates olmadığı için bakalım şu garnitürlerimizi de soframıza bırakalım.
Bitti.
Şöyle garnitürlerimizi de bırakacağız. Şöyle bırakayım onu da. Hadi bakalım.
Bu böyle kalıp halinde bir peynir sanırım ha?
Evet, evet canım.
Bunu makasla kesiyorsun.
Evet, şimdi bak. Böyle içinden çıkıyor, tamam mı? Hazır bu.
Hazır.
Hazır. Ben bunu biraz daha şöyle. Şöyle.
Peki çeşitleri var mı acaba bunun?
Her çeşidi var. Bak şimdi bu fondü tenceresi. Evet, ikinci paketi de şöyle atıyorum içine. Şurada dursun o. Evet.
Altını da açtın herhalde, bayağı gürül gürül yanıyor mu? Yoksa?
Yani eriyecek işte bu. Evet, bu.
Ay macun gibi bu.
Öyle zaten. Eriyecek bu peynir güzelce.
Ama yakmayacağız sanırım.
Hayır. Yanına niye çay içiyoruz?
Niye?
Bu soğuk bir şey içtiğin zaman midede, <laughs> iç organlarda donup kalıyor.
<laughs> Gerçekten.
Evet, midede donduğu için yanına sıcak çay her zaman idealdir.
Yani öyle kola falan için demiyoruz.
Yani çok tavsiye etmeyiz. Çay, ben çayı uygun görüyorum çünkü sıcak bir içecekle hem daha lezzetli olacaktır.
Keşke hiç zaten. Hı hı.
Çünkü çay.
<laughs> Vazgeçilmezimiz.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bu iyice eriyecek ve fok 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 kaynayacak. Hadi bakalım. Kabı da özel bir kap. Bu yakmayan, içindeki malzemeyi yakmayan.
Çok ağır, çok.
Çok demir yani, bayağı ağır.
Yani
İçi emaye, dışı bildiğiniz böyle
metalden diyorsun yani.
demir demir.
Böyle porselenimsi bir havası var ama
Azıcık daha altını açayım olmazsa. Hadi bakalım.
biraz kokusu şey, nasıl diyeyim?
Ekşimsi mi?
Ekşi bir kokusu var.
Ama lezzetli. Bak göreceksin, çok lezzetli.
Evet.
Zaten bildiğim bir şey.
Biliyorum ama yani bu kokusu işte biraz ekşi bir koku.
Evet.
Standart bildiğimiz kaşarlardan değil.
Yani bizim Karadeniz'de buna ne diyorlar?
Mıhlama, kuymak.
Ya da kuymak mı diyorlar? Hı.
Bir de mıhlamaları var.
Evet, Karadeniz'in mıhlaması ile kuymağı İsviçre'de size olmuş fondü fromage. Zaten genel coğrafya olarak da İsviçre Karadeniz'in bir benzeri ya da Karadeniz İsviçre'nin bir benzeri. Dağları, gölleri. Göl demeyelim de çünkü çok göl yok ama Karadeniz'de. Ama her yer şelale gibi su.
Evet.
Şelaleler bol miktarda var. Suyu bol bir bölgemiz Karadeniz ve İsviçre'ye gerçekten çok benziyor.
Kısalım mı biraz altını?
Ve gelin görün ki bu ne benzerlik ki aynı yemeği yapıyorlar.
Evet ya, değil mi?
Evet.
Çok ilginç. Kısalım mı biraz altını?
İyice yani tutmaz, tutmaz.
Dip tutmasın korkuyorum. Tutmaz mı?
Yine de birazcık kıstım. Patatesimiz hazır. Burada dilimlenmiş peynirimiz var. Birazdan bunun içine koyacağız arkadaşlar bu dilimlenmiş peyniri ve hemen şurada bunu pişireceğiz. İçine de buradan ne arzu ediyorsak, istiyorsanız bu pişmiş etlerden koyabilirsiniz. Mantar pişireceğiz. Burada yine garnitürlerimiz var, turşularımız var ve güzel limonlu bir salatamız var. Dediğim gibi bütün bu tabaklar içine peynirler konacak. Burada pişecek arkadaşlar. Bunlar da tabaklara konurken sıyırabilmek için. Bu küçük tabaklardan büyük tabaklara konurken sıyırabilmek için burada da tahta kaşıklarımız var. Bu da fondü tabağından, o demir tabaktan karıştırıp kendi tabağımıza almak için, sonra yine kendi çatalımızla tabağımızdan alıp yiyeceğiz. Bunlar fondü çatalları. Aa, güzel.
Evet, kaynıyor canım bak.
Evet, iyice neye benzedi? Kuymak.
Evet.
Bu da diğer adıyla mıhlama.
Mıhlama.
Mıhlamaya benzedi artık değil mi iyice?
Evet.
Neydi? İsviçre ismini tekrarlayalım. Fondü, fromage. Burada fondü erimiş demek. Fromage da peynir arkadaşlar Fransızca. Fondü fromage. Evet, mantarlarımızı dizelim şöyle.
Hatta ben mantarları böyle alayım, oraya etleri koyarız, değil mi?
Tamam. Bak ben sana et tabağını uzatayım.
Şu mantarları da dizeyim Denizciğim, bir saniye. Evet Denizciğim, mantarları dizdin.
Bitti.
Tamam. Evet. Bunlar biraz pişmiş et arkadaşlar. Peynirler ne durumda? Bakalım şöyle. Evet, onlar da erimeye başlamış. Uzaklara altına. Evet, gösteriyorum. Tamam. Bu bunun özel altlığı. Sadece fondü fromaj için hemen üstten de size göstereyim.
Ama alt yanıyor, değil mi? Öyle yani yanmaya devam ediyor.
Yanıyor. Tabii tabii. Tabii ki. Devamlı o ateş bunu destekleyecek ki bu donmasın.
Marifetli hanım.
Ah ah ah. Bir yandan bunlar da pişiyor.
Peynirler eriyor.
Bak, alttaki ateş bunun donmasını çok güzel bir şekilde engelliyor Denizciğim.
Evet, ateşi gördüm.
İstersen gel çaylarımızı koyalım. Evet, şu peyniri de ben hemen bırakayım buraya. Sarecığım bunu oraya bırakabilir misin? Mutfağa. Peki, hemen bu çatallarımızı da Denizciğim.
Şöyle dağıtıyorum. Ne demiştik bunlar? Bu fondü için arkadaşlar. Şimdi birazdan tabii ekmeğimizi şöyle batıracağız.
Ekmeğimizi batıracağız değil mi? Bir gösterelim.
Hadi o zaman şöyle böyle. Harika.
Ama çok sıcak. Hemen yememek lazım. İnsan midesini haşlar. Bence de birazcık daha pişse gayet iyi olacak.
Biraz kekik sanki değil mi?
Kızarması.
Üzerine güzel olacak.
Yani kızarması daha hoş olur.
Evet.
Canım. Mantarlarımız biraz pişsin, sulansın.
Evet. Hadi. Şimdi şunları da dağıtacağım herkesin tabağına ki
Bir tane örnek göster bakayım nasıl yapacaksın. Göreyim ben.
yani hemen. Ha, burada yok mu?
Dolulardan alalım.
Yani bu daha erimemiş. Eriyecek. Eridiği zaman bunu böyle tabağımıza kazıyacağız.
Evet, biraz kızaracak değil mi üst tarafı?
Et alabilir miyim?
Denizciğim senin de fikrini alayım.
Hı hı. Sonra et vereyim canım.
Pişti mi ki acaba?
Hı hı. Yani zaten önceden de pişmişti.
Mirzal uzatıyor salatasını annesi.
Kızarttık.
Afiyet olsun tatlım.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık bu arada. Ne oldu? Bunlar pişti mi?
İkincisinde bunlar pişiyor.
Evet Saryacığım afiyet olsun. Diloş, Mirzal afiyet olsun size de.
Teşekkürler.
Gürsel afiyet olsun. Evet. Bakın salatanız da var. Salatadan da alın.
Domates isteyen var mı?
Ben mesela.
Afiyet olsun herkese.
Nasıl? Fondü fromajın tadı güzel mi?
Çok güzel. Bayıldım.
Valla.
Evet.
Salata isteyen Mirzalcığım istiyor musun?
Hı, evet bak.
Al canım.
Bu raklet arkadaşlar. Hemen tahta kaşıkla koydum buraya. Onu da nasıl kullandığımızı görün.
Raklet alabilir miyim?
Raklet peyniri ben koyayım biraz da birkaç tane daha erisin. Sen oradan uzak Mirzalcığım.
Hemen turşu, soğan, mısır da çok güzel, tavsiye ediyorum.
İçine koysana.
Orada boş yer varsa şunu da koy. Fevza'cığım. Tamam.
Deniz, bunların içine tuz gerekir mi acaba? Biraz daha sulansın.
Sulanır.
Ha, sulandı zaten herhalde.
Sulanmış. Gayet sulu.
Ha, iyi, süper.
O rakleti patatların üzerine dökmek gerekiyor.
Peki.
Oo, bak ne güzel kızarmış, gördün mü?
Biraz, evet. İyice erimiş olması lazımdı o rakletin.
Fazla bekletmeden tutalım.
Şimdi ben üzerine patates koyacağım bunun.
Peki.
Böyle.
Evet, ben de bir tadına bakayım. Vallahi süper. Çok güzel tadı. Hemen şöyle patatesle de birlikte. Vallahi bize bir tane kutu yetmedi. Maşallah kalabalığız. Dolayısıyla ikinci kutumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız. Burada ama biraz önceki o demir kabın içine, asıl kabın içine dökeceğiz bunu. Ben de hazır buraya bunu çekmek için gelmişken çayımı tazeleyeyim. Millet nasılsınız? Her keyifler yerinde mi? En son bunun bir özelliği dibinde böyle bir ne oluyor? Hafif yanık oluyor ama şu anda ikinci fondü geldiği için evet.
Etap.
Onu böyle kazımak gerekiyor. Aa, işte bu olay.
Ayrıca çocuk değilim.
Evet. Wow, süper. Süper.
Siz istemiyorsanız ben alabilirim yani. Sorun değil.
Evet.
Delicious. Hı hı.
Denizciğim, olduğunda ben bir raklet daha alabilirim. Hatta şöyle
Buyurun. Bedava.
hemen bir raklet daha alayım ben. Kornişon alayım ben.
Bu soğusun, bunu kırın.
Evet, ara sıra bunu böyle karıştırmak gerekiyor ki donmasın diye.
Tamam. Kim şey istiyor? Peynir. Poşetine koydum ama daha erimemiş.
Boşalan kaplara peynir koyun arkadaşlar. Boşalan kaplar.
Tamam, ben hemen yedekliyorum.
Var mı boş kap orada? Hepsi dolu.
Var var.
Bana oradan mayıs versene Mirza.
Sen çay istemiyor musun Diloş'cum?
Yok hayır, sağ olun.
Peki.
İstiyor musun?
Bir daha mısırın tadına baksaydın.
Bakayım.
Evet. Sarya bir level daha atlattı. Fondüye, fondü fromaja.
Patatesle.
Bunun altı yanıyor değil mi inşallah?
Yanıyor yanıyor.
Deniz iyice batır.
Ne güzel. Ben sıcak yemekleri çok severim.
Olmuş mu olmamış mı anlamıyorum.
Ha, al canım, bak burada olmuş var.
İlk kez fondü yiyorum.
Alabilir miyim ben?
Rakleti önceden yedim birkaç kez. Ama fondüyü ilk kez yiyorum.
Çok güzel tadı bu.
Annem şunu gel.
Afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Teşekkürler. Kesenize bereket.
Helal olsun, helal hoş olsun.
Ha.
Çekim yapıyor kızcağız. Patatesten de alalım.
Bana bıçak verebilir misin?
Suyu.
Teşekkürler.
Vallahi arkadaşlar durum bu. Ne denir? Gelsin muhtar toplasın mı denir? Vallahi burada muhtar da yok, hani seslensek şuradan gelip toplaması için. Herkes yedi içti. Çekildi mi? Yok. Öğrenciler zaten yorgun, okuldan gelmişlerdi. Ama artık Deniz'le beraber geri kalanları biz yavaş yavaş toplayacağız. Belki biraz bu ocak bizi zorlayacak. Neyse yaparız yavaş yavaş.
Yaparız canım, yaparız.
Peki.
Hiç merak etme.
Ama çok keyifli, çok güzel bir yemekti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Denizciğim, senin de ellerine sağlık.
Senin de canım benim.
O zaman biz artık yavaş yavaş masamızı toplayalım. Bir de güzel bir çay demleyelim değil mi? Üstüne çaysız olmaz.
Evet.
Yeni taze bir çay demleyelim. Bu arada Instagram'a mutlaka bekliyorum. Deniz Cenevre'nin sayfasına mutlaka, kız kardeşimin sayfasına bekliyorum arkadaşlar. Abone olunuz Deniz Cenevre'ye de. Sizlerin abone olması bizim ailemizi genişletecektir. Daha başka sizler gibi güzel dostlara ulaşmamızı sağlayacaktır. Instagram'da da mutlaka olmalısınız. Çünkü Instagram'dan mesajdan bana yazabilirsiniz. Instagram mesaja gelen bütün mesajları, hemen hemen bütün mesajları okuyorum arkadaşlar. Neyse, uzun lafın kısası. Biz soframızı toplayalım, çayımızı koyalım. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle birliktesiniz. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun tatlım. Ellerine sağlık bu arada. Bunlar pişti mi? Evet, Saryacığım afiyet olsun. Diloş, Mirzal afiyet olsun size de. Gürsel afiyet olsun. Evet, bakın salatamız da var. Salatadan da alın.
Domates isteyen var mı?